Hepinize tekrardan selamlar. Bugün sizlerle birlikte One Night at Flumpty's oynayacağız. Hazırsanız direkt başlayalım. Bakalım bunda başımıza neler gelecek. Bu oyunu oynayan çok az kişi gördüm yani Türklerin arasından. Aklıma da video içeriği de gelmiyordu. Aklıma bu oyunun serisi geldi. Diğer videolarda bu oyunun ikinci ve üçüncü oyununu da oynayacağım. Hadi bakalım başımıza neler gelecek. Şu Flumpty'yi susturalım yani. Flumpty dediğim de şu koca yumurta. Hiç de masum görünmüyor arkadaşlar onlar. O bize verilen masaya baksanıza. Öğrenci masası gibi mi? Bu oyun bir gecelik olduğundan tüm karakterleri göreceğiz bu gece. Ve ilk gece her zamanki gibi diğer oyunlar gibi sıkıcı geçmeyecek çok şükür. Zaten tek gecelik olduğundan bu gece zorlayacak. Yani bilemiyorum, belki kolay da olabilir. Handa ikili buradaymış.
Selam Blam, nasılsın?
İyiyim Flumpty sen. Evet, burada bir tane abimiz var. Sıçarken gazeteye bakıyor. Gazete de kanlı. Nereden aldıysa artık orada gazeteyi. Plumb'ı gördüm. Flumpty de burada. Aha da geldi. Kapatalım. Birazdan Flumpty de gelebilir. Gitti mi bakalım? Yok. Gitmemiş. O, o tip ne öyle? Buradakiler çok çirkin yemin ediyorum. Şu tipe bak. Saat bir oldu. Harika gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Flumpty hiç gelmedi. Ahan. Kusuruma bakmayın, ciddiyetimi kaybettim. <laughs> Abi o tip ne? <laughs> Ciddiyetimi kaybettim, kusuruma bakmayın arkadaşlar. Şimdi Flumpty hiç gelmedi. Bir dakika, o tipe bakmalıyım tekrardan. Dur, bak, bakmadan önce şu kapılara da bakalım tekrar. Tamam. Ay, beni neden sizce güldürdü ya. Aha da Flumpty geldi. Ha, bu kunduza dikkat edelim. Foxy mantığı var.
Kapıyı da fazla tutmayalım, kapalı tutmayalım çünkü door power'ımız var. Yani sınırlı sürede kapatıyoruz ve Blump geldi yine o çirkin suratıyla. Daha dur bismillah, masayı inceleyeceğiz aman. O Blump da gitmedi. Blump en çok sinirimi bozuyor nedense bu oyunda. Aha da gitmiş, çok güzel. Tamam. Şu kunduza dikkat edelim gece boyu.
Honk.
Evet, bu palyaçoyu burada gördüğümüzde ileride kamerayı fazla kullanamayacağız. İlerideki saatlerde. Sebebi ise kamerayı çok açtığımızda bu sürekli ofise yavaştan girmeye başlayacaktır şu palyaço. Hadi bakalım. Allah'tan ki enerji götürmüyor şu ışıklar. İstediğimiz kadar yakabiliyoruz yani. Fatura bize kesilmiyor çok şükür. Gelen giden yok. Blump ve Flumpty orada. Bu kunduzun adını unuttum, o yüzden kunduz diyeceğim. Saat iki oldu bak. İyi gidiyoruz ha aslında. Bu oyun çünkü en zor Five Nights at Freddy's fan oyunlarından bir tanesi diyebiliyorum. Ya bu değilse ikinci veya üçüncü oyunu öyledir. Aha da gitmiş bu. Fazla kapıyı kapalı tutmayacağız kapıyı.
You're ugly.
Çirkin suratlı çakal. Hala kapıda. Burada Redman var. Redman'in olduğu kameralar, kamera böyle gördüğünüz gibi glitchleniyor. Şu tipe bak. Sıçan kunduz var kamerada. kırk yıl düşünsen aklıma gelmez böyle bir şey. Five Nights at Freddy's fan oyununda böyle bir şey görmek. Flumpty gelmiş de olabilir. He, yok buradaymış. Blump da burada. Tamam, rahatız. Rahatız. Her zaman dikkatli olalım. Flumpty burada, bir dakika. Yok. Blump buraya gelmiş ya.
Saat üç oldu. Güzel. İyi gidiyoruz bayağı. Han da gelmiş. Bir dakika, kunduzu görüyoruz gördüğünüz gibi. O koşusu bile çok komik. <laughs> Neyse, kunduza kunduz ile bayağı alay ettik artık. Aha, Flumpty de geldi. Hoş gelmiş. Tamam, gitti. Çok güzel.
Honk, honk.
Zaten kameraya kunduz için bakmamız yeterli olacaktır. Onun dışında fazla önemli değil. Şu palyaço geldikten sonra kameraya fazla bakmayacağım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi palyaço kameramız, kameraya bakmamızdan faydalanarak ofise giriş yapıyor. Kapıyı da fazla kapalı kapatıp şey yapmayalım. Çünkü söz konusu kapı şeyi de var. Aha da gelmiş. Evet. Redman hareket etmiş. Saat dört olmuş ve bu Blump gitmemiş. Blump git artık. Git artık. Aha yok. Gelmemiş. Evet. Gördüğünüz gibi palyaçomuz da gelmiş oldu. Allah. Tamam. Sadece kunduza bakalım. Kunduza bakalım sadece. Onun dışında fazla bir şey yapmamıza gerek yok. Olmadı bir diğer kameralara bakalım. Aha, Redman de kapıya kadar dayanmış. Evet, gördüğünüz gibi bir Redman de bu. Kırmızı iskelet. Vay çakal. Allah'ım. Bu ne şimdi hocam? Bu ne demek? Hayır lan, ben bu geceyi geçmiştim oyun önceden önce. Ciddi misin sen? Hayda. Öldük. Yapacak bir şey yok. Aa, benim hatam. Tabii ya. Ah olan. Onu görünce kapıyı açmayacaktık. Tüh, lanet olsun. Ne güzel geçiyorduk bu geceyi. Her neyse, tekrar oynayalım. Yine aynı hataya düşmeyelim. Hayret, bu sefer Flumpty'yi aramadı.
Redman'de de kamerayı kullanacağız mecbur. Gitmiş mi gitmemiş mi diye. Yapacak bir şey yok. Bu sefer kapıyı kapıdan daha az tasarruf edelim. O ışıktan da enerji gidiyormuş. Gördüm kadarıyla. Yani yine umarım bir hata yapmayız. Hata yaparsak sinir krizi geçirelim. O, bu oyunun mantığı aşırı basit çünkü. Aşırı basit. Ben bunu tekte geçmiştim bir ara. Videodan önce. Videoyu çekmeden önce deneme kaydı yapayım dedim. Geçmiştim tekte. Blump nerede? Ay Blump diyorum. Flumpty buradaymış. Redman dangalara da gitmemiş. Çok güzel. Bir dakika. Tamam, kapılar kapanıyor. Fakat şey yok. He, Redman ile aynı kameradalar herhalde hepsi. Ve Flumpty geldi. Tamamdır. Hepsi burada. Redman'e de dikkatli olalım aynı zamanda. O bir de palyaço var ya. Şu palyaço var ya. Şu palyaço var ya. Yüzüne bir yumruk attımın palyaçosu ya. Dediğim gibi Redman ve bu kunduz şeyi için bakacağız kameraya tek. Yine o çirkin surat geldi. Evet, Flumpty de burada. Çok güzel. Buraya geçmiş. Bakalım hala kapıda mı? Evet, kapıda. Redman burada diyecektim ki yavaştan kapıya kadar dayanıyor. Flumpty burada, Blump burada, Kunduz burada. Güzel. Saat dört oldu. Yavaştan bizim palyaço gelir. Aa, Redman de geldi. Tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bir kameraya bakıyoruz. Hala kapıda. Onu öğreniyoruz. Lanet olsun, gelmiş. Tamam. Gitmiş. Çok güzel. Şimdi geriye yavaştan böyle ışıklardan aman gelmiş. Böyle bakmak kalıyor. Evet. İyi gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Ya bir de kunduza, kundumuza bakalım. Kundumuz ne lan? Konuşamadım. Ulan burada şey burada, tamam. Aman. Kameraya fazla bakmayalım.
Aynı şekilde ışığı da bence fazla yakmayalım. Gelmiş. Yine gelmiş. İkisi de gelmiş. Bu, bu çakal palyaçoya yakalanmak istemiyorum. Hala kapıda. Ha siktir. Tamam gitmiş. Tamam. Çok güzel. O bu bir yerinde dur ya. İki dakika şey kunduza bakacağım. Tamam. Kunduz gitmemiş. Dur yerinde. Hadi saat beş ol artık. beş ol da üzerimizdeki yük kalsın, hafiflesin böyle. İçime bir rahatlık gelsin. on iki dakikalık oyunu yirmi dört dakikada bitireceğiz. Yaptığımız küçük bir kusurdan dolayı. Anam kunduza bakalım ha. Lan bak bak yavaştan geliyor, çakala bak. Çakal! Nasıl bir palyaçosun sen? Bak bak. Görüyor musunuz? Nasıl da geliyor yavaştan. Aha da Plumpty de geldi. Saat beş oldu. Üzerimizdeki yük az da olsa hafifledi. Benim daha doğrusu psikolojik olarak. Tamam, çok güzel. Tamam tamam. Kunduz, kunduz, kunduz. Tamam, çok güzel. Tamam, artık kapıyı açabiliriz değil mi? Tamam, kunduz bir süre gelmez. Dın dın dın. Şöyle kapıya bakalım. Sen beni nah öldürürsün. İzin verdirtmem. Evet, hadi bakalım. Kapılara böyle bakmak da enerji götürüyor. Aha da gitti enerjimiz. Güzelim enerji. Aha da geldi. Bunun yüzüne de yumruk atamıyoruz ya. Çok kötü olmuş. O hala kapıda. İnatçı Plump. Bu adam bayağı inatçı gerçekten. Ha, hele şükür gitmiş. Bu sefer Batman gelmiş.
Tamam, Redman yerine gitmiş. Tamam, çok güzel. Hadi saat altı ol artık. altı ol. Az kaldı, ge- geçtik bu arkadaşlar. Evet. Evet. One Night at Flumpty'si de bitirmiş olduk böylelikle. Çok güzel. Daha doğrusu normal bölümünü. Evet. Bizde de kredi veriliyor böyle. Flumpty Bumpty. Şu lanet olsun yumurta. Birthday Boy Blam. İnatçı eleman. Kunduz. Komik suratlı. Bir de Wear'mış adı. Redman. İskelet, kırmızı iskelet. Clown, fırsatçı. Golden Flumpty. Ben bunu video öncesi oynadığımda denk gelmiştim. Hiç denk gelmedim onun dışında. Ve The Eggnet. Bitirdik bu oyunu. Çok güzel. Hard modunu diğer Onaf oyunlarını bitirdikten sonra belki deneriz. Evet, video bu kadardı. Bu videoyu da izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.